Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte herkes karnelerini aldı. Tabii ki bizim handaş ekibimizde durur mu? Aldılar takdiri teşekkürü handaşlar ve yanımıza geldiler. Kübra'cığım ne aldın?
Hey, e, <clears throat> söylesem mi ki?
Söyleyeceksen söyle lan, uzatma işte.
Nasıl? Kötü mü?
E, arkadaşlar tabii ki kötü değil ama bizde belge vermiyorlar. Bizde teşekkür takdir yok. Ama e, ama bütün derslerden geçtim.
Oo. Heh. Evet.
O!
Sayesinde
Arkadaşlar
Bravo.
be.
üniversitede takdir teşekkürü yok ama geçme var. Yani geçince yeterli oluyor. Teşekkür ediyoruz Kübra'ya. Pratikçim zaten kendisi muhteşem derslere sahip biri. Doracığım, Ahmetciğim, onlar da çok çalışkan kardeşlerimiz. Arkadaşlar sizler de aldığınız karneleri lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bugün kötü karne alan kardeşlerimizin başına gelecek bir şey göstereceğiz. Korkunç bir oyun oynayacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar lütfen iki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Pick a Door, yani doğru kapıyı seç oyun oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Pick a Door'umuzda ne vardı?
Vay.
Kapılardan doğru olanı bulduğumuzda bir şey olmuyordu ama yanlışı bulduk mu öpüyorlar arkadaşlar bunda.
Aha.
Bir öptüreyim kendimi. Bir dakika arkadaşlar.
Öptür bakayım.
Ala işte böyle öperler abi.
Öptüler.
Bu arada şu an hepimizin iki tane win'i var arkadaşlar. Eğer winlerimizi artırırsak şuradan şey alabiliyoruz galiba.
Evet, kırmızı e, bizi takip eden kırmızı bir kuyruk ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, turumuz bitti. Şimdi arkadaşlar bu turda nasıl oynuyoruz biliyor musunuz? Fedakarla oynamıyoruz. Şöyle oynuyoruz. Sırayla gideceğiz, tamam mı? İlk turumuzda şöyle oynuyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Ben sıralamayı söylüyorum. Herkesin aklına bulunsun. Dora, Ahmet, Pratik, Kübra, ben. Tamam mı? Bu şekilde.
Tamam.
Dora, doğruyu bulursan şey yapıyorsun kardeşim.
Tamam.
De- devam etmiyorsun. Senin sıran geçiyor. Dora sendeyiz.
Abi şu an şey güçlerimi kullanıyorum.
Ama hızlı oynuyoruz Dora. Süren yok. Çabuk.
Evet.
Evet, Dora doğruyu buldu. Ahmet sende. Çabuk.
Abi geçiyorum.
Evet, Ahmet geçti. Pratik sende. Bakalım kime patlayacak bu kabak. Evet, pratiğe patladı.
Haydi.
Pratikten sonra Kübra'cığım sendeyiz.
Bunu seçtim. Woohoo! Doğru.
Evet, güzel. Şimdi sıra bende. Hadi. Allah kahretsin.
<chuckles>
İlk de ölme keyfi.
Tamam dur bekleyelim Dora bekleyelim. Han Kanal da gelsin.
Hemen bekleyin, geliyorum arkadaşlar.
Bekliyorum abi.
Tekrar sıralama başa döndü değil mi?
Evet.
Bu turumuzda kimler ölmedi abi? Ben öldüm.
Sen ve Pratik öldünüz.
Geldim kanka, beni de bekleyin.
İkimiz ölmedik.
Tamam, biz bir olduk pratik, unutma. Buradan değil mi? Evet. Şimdi tekrardan sıra başa döndüğüne göre Doracığım başla.
Ay.
Dora öldü.
Korktum.
Evet, Ahmet sendeyiz.
Ahmet'in.
Abi anam.
Oo bildi.
Ahmet helal. Evet, Kübik sendeyiz.
Dur pratikte sıra.
Ha dur.
Pratik geliyor yolda gerçi.
Çabuk pratik kanka, seni bekliyoruz. Evet arkadaşlar, pratik oyunda
Dur.
Gel abi.
sıra. Gel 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 gel.
Geldim. Tamam kanka. Sıra bendeyse seçiyorum.
Gel kanka gel gel.
Dur dur burada değiliz.
D- daha geçtik kanka bayağı yer.
<chuckles> Buradayız.
Gel. Bur buradayız kanka, sıra sende.
O!
Buradayız.
Dur bakayım kanka, böyle olduğuna göre. Ya, <clears throat> bu ya.
Bence sağ gibi.
Ya pratik ya.
Ah be.
Evet Kübra sendeyiz.
Bakalım Kübra abla. Oha.
Bugün medyum alamadım kanka.
Evet arkadaşlar bende sıra. Ya Allah kahretsin, niye ben de ölüyorum ya. Pratikte biz ikiyiz, Dora bir. Kübra ile Ahmet dümdüz devam ediyorlar ölmeden.
Tamam. Dora ilerlesin bakalım. Dora bilecek mi?
Evet.
Abla korkuyorum şimdi.
Ah bilemedi tüh.
Korkmak yok.
Üçe çık.
Evet arkadaşlar Doracığım maalesef ki öldü. Tekrardan en arkadan geliyor. Abi yolda geride kalırsanız bekleyin birbirinizi. Sıkıntı yok. Bu arada yedi dakika, hatta neredeyse sekiz dakika süremiz var. Pratik gel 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 gel. Gel.
Ahmet'te sıra. Ahmet oynasın mı?
Kübik geri gelsenize, biz göremiyoruz. Kübik.
Tamam Ahmet oynasın ben geleyim. Çünkü vakit kaybetmeyelim.
Tamam tamam aynen. Ahmet oyna kardeşim sen.
Tamam Ahmet doğruyu bildi.
Sağ.
Bekle Ahmet.
Buradan.
Gelin gelin buradan. Heh.
Bu da buradan değil mi?
Evet.
Ahmet doğruyu mu bildin?
Sağ sağ. Ay sol sol. Bura ne nere abidir bura bura?
A- Ahmet Allah senin iyiliğini.
Ne yapıyorsun Ahmet?
Ahmet sağını solunu mu bilmiyor oğlum?
Terse mi döndü? Ahmet poposundan, eee, yön bi biçiyor
Hayır abi kafam.
Dur şimdi Ahmet, Ahmet geçtin değil mi sen kardeşim?
galiba.
Kendi hakkını.
İki tane geçtim he.
Ahmet iki tane geçti.
Tamam o zaman pratikte sıra. Evet.
Vay.
Vay helal pratik. Dur dur kanka dur dur kanka bir defa geçiyorsun bekle. Kübra'ya geçti.
A, iki tane geçtim.
Tamam iki tane geçmem bir şey fark etmiyor.
Sıra bende.
Kübra'da sıra.
Allah.
Kübik öldü.
A!
Ben de abi sıra. Evet ben de geçtim sıramı. Evet geldik. Dora'ya. Dora başa döndü Dora. Hadi kız.
Abi seçiyorum.
Hadi seç.
Evet Dora geçti. Ahmet'e geldi sıra.
Abi. Anam.
Evet ölen olursa Kübra'yı alıp gelir arkadaşlar. Pratik sendeyiz abi. Evet pratik Kübra'yı getirirsin kanka buraya kadar.
Tamam.
Ben de Ahmet. Ahmet bende. Ee, bu, bu lan.
Tamam abi.
Aha doğru bildim. Dora sende çabuk.
Helal.
Kübik geride kaldığı için biz devam ediyoruz.
Bay bay.
Evet bay bay <laughs> Doracığım. Ahmet sende.
Abi geçeyim birkaç tane.
Yok bir tane geç.
Geçebilirsin.
Bir tane geç.
Geç. <unintelligible>
Hadi lan ben deniyorum. Aha Ahmet gel sende.
Helal.
Ahmet sende çabuk.
Abi. Ya.
Yapma be oğlum ya. Evet ben de ölürsem en şeyden yapacağım. Aha geçtim lan bir tane daha. Aa bir tane daha geçtim. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar bence herkes beni beklesin. Çünkü hayvan gibi kapı açtım abi, öyle söyleyeyim. Bekleyin beni arkadaşlar.
Tüh. Bekliyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Kimse beni geçmesin. Oradan tekrardan devam edeceğiz çünkü. Şimdi arkadaşlar daha demin geçtiğimiz kapılar güzel bir şekilde gözüküyor zaten.
Tamam.
Üzerlerine tikler koymuşlar. Harika yapmışlar oyunu. Ellerine kollarına sağlık. Şuradan geçtikçe geçiyoruz be. Evet bu arada arkadaşlar beş buçuk dakikamız kaldı. Ee, Doracığım senle başlayacağız. Ona göre karar verirsin, tamam mı canım?
Tamam abi.
Bekleyin. Han kanal abiniz geliyor.
Tamam buraya kadar herkes Dora'da da açık bekliyoruz.
Tamam. Ahmetciğim de neredeyse zaten benimle aynı yere kadar gelmişti.
Abi ben şimdi geçeceğim.
Evet buradan geçiyoruz. Kübik devam et devam et. Ahmet bilmediğin yerde dur, öldürme kimseyi.
Tamam abi, yok öyle bir şey.
Valla toplu öldürürsün herkesi.
Adam lazım.
Evet şöyle bakıyoruz.
<chuckles>
Arkadaşlar tam beş dakika kaldı.
Bitireceğiz bu kez.
Gel gel gel.
Abi ben seçmedim ki.
Aa, yanlışlıkla dokundum galiba.
Gel gel. Abi kimse seçmesin dedim ama beni <laughs> dinleyen olmadı.
Dokundu yanlışlıkla, seçmedi.
Evet abi buradayız. Buyurun.
Abi
Burada mıyız? Ben bunu seçiyorum kanka.
Evet. Evet pratik hakkını savdı.
Aha bildi.
Ahmet sen de.
ben de mi abi? Anam.
Ahmet
Yo.
Aynen.
öldü.
Allah!
Evet Kübra sen de canım.
Ah, ben bunu seçiyorum. Allah!
Yapma be. Evet pratik baş başa kaldık kanka, gel bakalım.
Olamaz ya.
Ben seçtim kanka, sen de pratik.
Sen ölme kanka dur. Ben atlayacağım.
Kanka sen de. Kanka sen de çabuk çabuk kanka, süremiz yok, çabuk ol.
Tamam.
Helal kanka. Ben de sıra bekle pratik.
Gel.
Pratik ne yapıyor kanka?
De delip geçiyorum her yeri.
Kanka.
Feda edeceğim ya.
Kanka burası. Bak söylüyorum. Gel.
He.
Evet pratikte sıra. Kanka son beş kapı.
Tamam.
Güzel. Ulan şunu diyesim var ya.
Ben diyeyim kanka sen yapma.
Kanka.
Yapayım.
Yapma, diğeriymiş pratik, diğeriymiş.
Yapma dedim sana.
Çabuk kanka bizi geriden alma. Kanka soldaki unutma. Hemen hemen geliyorum.
Tamam.
Pratik devam etmeye çalış kanka, olmadı geri dönersin. Ölüp.
Han kanalcım ya.
Tamam öyle yapıyorum. Bütün kapıları açıyorum.
Son saniye ya. Nasıl öldüm?
Kübik yetişeceğim yetişeceğim, sıkıntı yok.
Yetişemeyeceğim.
Sadece beni takip edin, tamam mı?
Açtım.
Tamam.
Pratik pratik finale gidersen kanka, final kapısını açarsan geri dön, herkesi al abi, öyle götür.
Sizi bekleyeyim mi kanka?
Ben de geliyorum hemen.
Kaç kapı kaldı ki bilmiyorum ki.
Kanka iki tane mi ne kaldı? Çok az kapı kaldı.
Aha öldürdü.
Yapma be.
Tüh be.
Maalesef.
Evet pratik oyun arkadaşlar orada başka kapıları da biliyordu. Sıkıntı oldu pratiğin ölmesi. Evet.
iki tane şans denedim kanka.
Abi kaldınız mı siz orada? Kübikler.
Yok. Şu an hala gidiyoruz biz.
Evet. Abi kendinizi feda etmeyin, gelmek üzereyim bakın.
Tamam
Evet, feda
Oha.
bekliyoruz.
etmeyin.
Arkadaşlar burası hep düz gitmiş. Baksanıza ne kadar uzun. Oha gerçekten. Oğlum kaç tane düz kapı koymuşlar burada. Full düz gidiyor neredeyse. Evet çok başarılı. Çok havalı. En sonunda sol tarafa gittik. İki defa soldan geldik.
Haydi. Haydi. Seni bekliyoruz.
Evet Kübik gelmeye çalışıyorum canım ben de.
Çok heyecanlıyız. Hadi hadi.
Gel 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 hızlı.
Evet geliyorlar arkadaşlar bizimkiler de. Son iki buçuk dakika.
Huu, yapabilecek miyiz acaba?
Evet arkadaşlar sizi bayağı bir artık finalin olduğu yere kadar getirdim. Ya ben solda solu denedim galiba. Bu galiba soldu ya. Öyle hatırlıyorum. Evet solmuş. Acaba sonrası ne? Abi üç tane kapı kaldı. Vay Dora.
O Dora, Dora valla adamın dibisin.
Dora dur, öldürme kendini.
Dur.
Ya Dora
Abi
Ay.
öldürtme kendini ya. Abi son kapı.
Yet-
Ahmet. <laughs> Ahmet, Ahmet.
Ahmet var ya harikasın.
Dur pratiği de alalım.
Bekleyelim.
Süre var. Pratik kanka almaya geliyor seni.
Tamam, teşekkür ederim.
Gel gel çabuk çabuk çabuk.
Dorişko yetişebilirsin belki. Hadi hızlı.
Geliyorum.
Dora dene dene dene. Hiç pes etme.
İnşallah abi abla.
Hiç pes etme. Gel gel pratik çabuk.
Geldim.
Evet. Abi hemen çok efsane bir şekilde ilerliyoruz ve arkadaşlar hazine gözüktü. Evet üçüncü winimizi alacağız. Doracımı bekliyorum son saniyeye kadar.
Ben Dora'ya doğru gidiyorum biraz.
Kübik yukarıdan bakıp tarif ederiz. Gel buraya gel gel. Dora'nın zaten iki tane kapısı var. Gel gel Kübra.
Ha tamam.
İki tane kapısı var. Ben tarif ederim. Gel sen.
Dorişko yetişebilirsin ya. Vallahi yetişebilirsin.
Dur bir hesaplayalım.
Rahat rahat.
Geliyorum abla.
Vallahi bence de hesap.
Daha bir, bir dakika var ya yetişirsin. Ben şu an haritayı uzaklaştırıp bakıyorum hala gözükmüyor.
Dora son üç kapıda öldü değil mi? Son üç kapı kala.
Evet.
Tamam. Hadi Doracığım, hadi Doracığım.
Abi geliyorum jet yapıp mı gel?
Her şey şu an sende. Herkes şu anda Dora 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 diyor içinden. Hadi Dora. Evet arkadaşlar Dora şu anda oyunun herhalde yüzde altmışını neredeyse geçti yani yetmişlerde şu anda. Evet yetişecek gibi bir görüntü var ama ya son otuz, durma durma, hiç durma, bas.
Durmadım abi.
Görüyorum kız yukarıda duruyor karakterin arada.
Ha, durmuyorum abi geldim.
Yandan görüyoruz değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar şöyle göstermeye çalışıyorum Dora'ya ama hala radarımıza girmedi. Evet girdi şu anda.
Gelemedi daha.
Dora. Ha dü, dü,
Hadi gel,
Geldim
düz.
az kaldı.
abi.
Gel gel Ahmet'i takip et çabuk çabuk. Çabuk alın hazineyi, alın alın.
Heh,
Kübra. Kübra.
Alsam mı ki ya?
Aldık.
Almayayım.
Ya ben alıyorum, ne yapıyorsan yap sen ya.
geldim abi.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Alsam mı ki? Almasam mı ki? Son üç saniye olunca alacağım.
Evet arkadaşlar bu arada gerçekten ama gerçekten harbiden zor bir oyun. Ama bir o kadar da eğlenceli bir oyun yani.
Yuhuu!
Ay, herkes de öldü yani.
<chuckles>
Herkes de öldü. Evet arkadaşlar bugünün son turunu oynuyoruz. Daha deminki tarzda. Herkes hazırsa hemen başlıyoruz. Çabuk Kübik ben de başlıyorum.
Ben hemen kırmızı ışığımı alayım da.
Tamam. Ben de başlayalım bu defa.
Yuhuu!
Ha, pratik doğruyu bildi.
Tamam.
Evet pratik öldü. Ahmet deneyeceğim mi?
Pratik çok heyecanlı duramıyor. Hemen seçmek istiyor.
Denerim abi.
Ama zaman kaybettirmeyin, hızlı olun.
Tamam.
Güzel. Abi herkes kendini feda etsin ya.
Abi ya.
Dur ben geliyorum. Gel gel Kübik.
Evet, feda edelim.
Gel gel Kübik.
Geldik.
Gel gel Kübik.
Han, Han Kanal ölene kadar savaşıyordu arkadaşlar.
Allah öldüm.
<chuckles> Az kalsın üçümüz de ölüyorduk. <chuckles> O kadar yakındık ki.
Abi deneyeyim mi?
Allah! <chuckles> Ben tek kapıda öldüm ya.
Peş peşe girmeyin abi. Peş peşe sakın girmeyin.
<chuckles>
Evet arkadaşlar iki yüz tane doğrusu göreceğim galiba. Kapıları göreceğiz iki yüz tane. Evet Ahmet gel kardeşim.
Geleyim abi.
Gel abi.
Abi.
Bu galiba buydu. Heh. Evet Doracığım bu mu? Teşekkürler.
Doğrusu yok abi.
Burada yok. Feda etmek isteyen.
Ben gidiyorum.
Evet.
<chuckles>
Abi geçmiş.
Ahmet sendeyiz. Ahmet erken öldü.
Ya.
Dora çabuk çabuk yapıştır kardeşim. Bir de seni görelim.
Arkadaşlar arkadayım Dora.
Gitmedi.
Tamam ben geliyorum geliyorum bir dakika.
Gel abla.
Bu mu? Tamam geldim.
Sol sol.
Gel abla.
Heh.
Dur abi, abi şeye bakayım.
Bu belli değil Kübik. Evet az solmuş.
Vay be Dorişko.
Doriş yardır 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 Dora bekleme.
Ha.
Ölene kadar.
Ölene kadar kardeşim bu defa.
"He!" diyor. Doğru.
Durmak yok.
"He!"
Oha Dora helal. Ah be.
Oh be.
Ay.
Nazar değdi nazar. Dora'ya böyle deyince hemen ölüyor.
Kübik beş kapıyı beş kapıyı ardı arkasına geçirt yüz Robux hadi.
<chuckles>
Tamam. Bir.
bir
İki.
iki
Allah be.
<laughs>
Öbürünü seçecektim. Keşke vazgeçmeseydim.
Abi ben ben yardıracağım. iki oldu. üç oldu abi. Hadi. dört oldu abi. beşinci. Allah kahretsin. beşinci de yaratık çıktı. Sonuncuymuş. Tamam. Ama ortaya kadar geldim abi. Hiç kolay bir şey değildi. Arkadaşlar sekiz dakikamız var. Neredeyse oyunun yarısına geldik. Çok iyiyiz bu defa. Abi hadi bir rekor kırarız arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Geliyorum ben. E, kimse kendini öldürmesin, bilmediğiniz yerde durun abi. Sizi oyunun ortasına kadar götüreceğim.
Tamam.
Bak düşün nereye kadar yani. Evet. Bu arada en sonuncu sol. Onu da unutmayalım. Benim kaldığım yerden bahsediyorum. Evet. Şöyle bakalım. Bizimkiler hala gözükmüyor arkadaşlar. Oğlum siz ilerliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
Geldiğimiz yere kadar getirdim ben bizimkileri.
Heh, şu an orada bekliyor musunuz?
Dur, bur- burada durun. Evet bekliyoruz. Seni bekliyoruz. Sen açmıştın zaten bunları.
Tamam. Takip takip takip. Evet. Burada dört tane kapı açmıştım mis gibi.
Vay.
Evet. Kim yardırıyor? Yardırın bakayım. Doğru.
Ay be Doram tek de öldü.
Abi altına et.
Altı metre diyor ya. Ahmet.
Ama gerçekten korkutuyor ya.
Pratik sen niye ölüyorsun kanka?
Aa, pratik.
Kanka sen niye ölüyorsun?
Kahretmesin.
Gözünü seveyim. Zaten Ahmet feda etti kendini. Evet.
Ben ediyordum, Ahmet de aldı ya.
Yok kanka Ahmet öndeydi.
Bende sıra bende.
Sen sonradan şey yaptın. Evet Kübik bir. Evet hadi. Ya abi.
Allah belanı. <chuckles>
Tamam bir. Ya yapma ya. Yaratık çıktı gene. Evet. Sonuncu sağ abi. Sonuncusu sağ. Bunu unutmayalım. Benim için tabii ki, sizin için değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Tamam.
Tekrardan en baştan. Ya rekorumuz gidecek ya.
Evet be. Tüh.
Arkadaşlar herkes bir turda öldü ama böyle olmaz. Çok daha iyi yerlere gelebilirdik.
Evet.
O kadar şeyiz ki ikimiz birden öldük. <chuckles>
Evet arkadaşlar ya. Pratikle Ahmet dikkat edin biraz.
Tamam abi.
Şuradan geçelim. Bilmediğiniz yer varsa abi ben size göstereceğim. Bu defa sonuncu sağ mı dedim Kübra ben?
Sol dedin galiba. Soluncu dedin.
Ben vallahi hatırlamıyorum. Kusura bakmayın.
<chuckles>
Ben kendimi feda etmem. Oraya kadar götüreceğim zaten sizi. Evet gidiyoruz. Buradan sağ yaptık. Sol yaptık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Evet dostlarımızı alalım.
Ben burada ölmüştüm.
Sol sol.
Burası.
Evet burada. Burada dur ne belli değil. Burada ne belli değil. Dur dur dur.
Sen hangisinde öldün?
Ah aferin Ahmet.
Aa, doğru bildi Ahmet.
Demek sağıncı demiştim, doğruymuş.
Abi.
Evet Ahmet yardır abi. Ahmet iki oldu yüz Robux için.
Yardırıyorum abi.
üç oldu.
Vay.
Ahmet yüz Robux için üç. Ahmet dört oldu.
Dört.
Oo, dört.
beşinci aldı yüz. yüz Robux.
Abi.
Oo, beş kapı.
Aldın lan yüz Robux'u. Aldın lan.
Abi.
Yardır devam et devam et. Ah be oğlum.
Ya abi ya.
Adam, adamın canı bu kadarmış.
Oh.
yüz Robux aldı Ahmet. Evet pratik beş tane win'e yüz Robux kanka.
<chuckles>
Evet bir.
Bir.
iki. Hadi.
Vay.
üç. dört.
Vay be.
beş.
Uhu, Han Kanal iflas ediyor.
Oh.
İşte bu.
altı.
<chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Son üç kapı Kübik. Çabuk Kübik çabuk. Zaman kaybetme çabuk. Hadi. Hadi.
Ay.
Ya Allah kahretsin. Ya abi ben ben hatasız gitmek istiyorum abi. Finalde de tabii ki bu. Oo abi tek attım ha finalde, çok iyi. Arkadaşlar geri dönüyorum sizi almak için. Evet şöyle geliyorum.
Geliyoruz.
Beni takip ederseniz arkadaşlar hepiniz altının sahibi olacaksınız.
Vay.
Öyle de güzel konuşurum yani. Bu arada arkamdaki bu kırmızı şey de çok havalı. Evet.
Birazdan pembesini alacağız. Yaşasın.
Bu arada iki defa alırsak iki win mi çekmiş oluyoruz lan? Niye ben bunu denemedim? Bir dakika dur, ben en geriden geleyim tekrar ya.
Aa evet, öyle bir şey de olabilir.
Öyle bir şey olabilir. Ben niye denemedim abi bunu? Bir kere win olmak zorunda değil ki. İki defa da olabilir. Evet. Çabucak arkadaşlar. Üç kapı. Evet.
Bir oyunda iki tane vereceğini düşünmüyorum ama.
Son dört kapıyı söyleyeyim. Sol, sağ, sol, sol. Aklınızda bulunsun.
Tamam.
Ben de kanka senin düşündüğün gibi düşünüyorum ama yine de deneyeceğim abi. Evet. üç dakikamız kaldı arkadaşlar. Bir kez daha yarışa başladım ben. Kübik son dört kapıyı söyledim. Bizimkileri götürürsün canım sen.
Tamam.
Çünkü Kübra daha demin zaten benim geldiğim yere kadar gelmişti arkadaşlar. Sol sağ sol sol dedim.
Evet.
Evet. Arkadaşlar kendinizi öldürtmezseniz altını kazanırsınız. Şimdiden söyleyeyim. Bence riske girmeyin. Kübra'yı takip edin.
Geldim zaten.
Evet arkadaşlar çok harika, eğlenceli, ambiyansıyla da çok etkileyici bir oyun olmuş. Yani korku asansörüyle Doors birleşmiş resmen.
Evet. Buradan geçtik. Buraya geldik. Buradayız.
Hayır, yanlışlıkla çarptım ve öldüm.
Biz Biz geldik.
Tamam, süpersiniz Pra. Gibi geçmiş olsun ama süreniz yeter ya. Bir buçuk dakikaya kadar kurtarıyor canım.
Tamam.
Daha tekrar ölmezsen yani yetişirsin, onu söyleyeyim.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, ben de rekor kırmaya çalışıyorum. Bir oyunda iki win almaya çalışıyorum. Çok bu arada harbiden uzakmış. Bir de daha demin öldükçe geriden buraya kadar geliyorduk abi. Evet. Zor bir kısım. Çok zor bir kısım. İyice uza, uzadı da uzadı. Aldınız mı arkadaşlar siz win'i?
Ev evet, biz aldık. Alırız yani istersek.
Yok abi, almadık abi.
Ha, oraya kadar gelmişler.
Tabii, gördük hazineyi.
Evet, buradan burası, buradan da sağ taraf. Buradan da sol taraf. Bir kez daha sol olacak ve arkadaşlar son iki dakikanın içerisindeyiz ve bir tane daha alıyor muyum? Alamıyorum.
E, değil mi?
Ya vermiyor muymuş?
<chuckles> Vermiyormuş.
Bir turda pratik sen de al kanka, niye almıyorsun win'ini? Al abi.
Alayım.
Bu arada arkadaşlar ben daha önceden hatırlıyorsam yani bakın mesela şuradan yaratık çıkması lazım ya, bakın çıkmayacak. Görüyor musunuz? Eğer bir kapı arkadaşlar e, bulunduysa oradan yaratık çıkmıyor. Deaktif oluyor yani. Bayağı güzel tasarlamışlar bunu da. Benim hoşuma gitti. Evet.
Evet, benim de gitti.
Bakalım. Şimdi Kübra'cığım ve Ahmetciğim de yavaştan geliyorlar arkadaşlar bu tarafa doğru.
Abi,
Arkadaşlar yetişecek mi? Yetişir herhalde.
abi ben zaten aldım.
Aldın mı Ahmet? Heh, süpersin. Evet, Kübra ile Ahmet geliyorlar.
Geldim.
Gel gel Kübik. Evet, son bir dakikanın içine girmek üzereyiz.
Uhu.
Al bakalım Kübik.
İşte hazine.
Evet, Kübra'cığım da aldı arkadaşlar. Biz de bir reset çekelim. Çünkü zaten bize vermiyor arkadaşlar maalesef ki. Bari gidelim dördüncü win'in verdiği o pembe rengi de alalım.
A, mormuş. Çok tatlı bir mor bir de pembeli morlu.
Evet, mor. Pembe dedim de mormuş arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dördüncü win'imizi de aldık. Ve videomuzun gelelim yavaştan sonuna. Arkadaşlar biliyorsunuz artık on beş tatil, yani sömestr tatiliniz başladı. Tatilinizin iyi geçmesini istiyorsanız Han kanalın videolarına like atıp izlemeyi lütfen unutmayın. Kübra Nisa'ya ve Pratik Oyun'a abone de olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.